Şimdi biliyorsunuz ki tüm dünyada konuşulan bir konu gündemde. Küresel iklim değişikliği dediğimiz bir olay var. Yani aslında geçmişe nazaran şu an e, tüm dünyada sıcaklıklar artmış gözüküyor. Bu yüzden bizim de meyve türleri içerisinde en erken çiçek açan bitkimiz, daha doğrusu meyvemiz badem. O yüzden sıcaklıkların artmasıyla birlikte bu yıl yaklaşık bir buçuk ay erken çiçek açtı. Yani şu an zaten ilk e, bademi, yani çağla dönemini erken çıkartan bölgemiz Akdeniz bölgesi. Şu an Akdeniz bölgesinde neredeyse her yerde bademler çiçek açtı. Bunun sebebi tabii ki yıllık sıcaklık toplamı, toplamının artık yükselmiş olması. Havalar güneşli gidiyor, güzel gidiyor. E, bitki de bunu artık e, şu noktada şöyle algılıyor. Evet, havalar, sıcaklıklar arttı. Yağmurlar ya da kış soğuklukları, kış soğukları ya da donlar artık olmayacak ve neslimi devam ettirmeliyim. Nesilden kastımız aslında yediğimiz meyveler. Çiçek erken açıyor. E, yaklaşık bir kırk beş otuz gün sonra artık çağlasını yemeye başlayacağız. Tabii ki şu noktada korkuyoruz. Yani bu e, saatten sonra bir don gelirse bu çiçeklerin büyük bir kısmı ölecek. Yani üreticimiz, üreticilerimiz için istediğimiz şey şu an ilkbahar geç donlarının olmaması. Tabii ki artık bundan sonra yaklaşık yani bir, bir buçuk ay gibi öne çekilmiş diyebiliriz çiçek açma sürelerini. Biz burada e, şu an arkamda gördüğünüz bahçede yaklaşık otuz yedi tane çeşit ve genotip var. Bunların e, burada dikerek biz aslında hem bu genetik kaynaklarımızı, yani Türkiye adına korumak adına bunları buraya getirip muhafaza ediyoruz. Hem de burada adaptasyon çalışmaları yaparak ülkemizin uygun noktalarına hangi çeşitleri tavsiye edebileceğimizi önerebiliyoruz.